Merhaba arkadaşlar, P H P derslerine devam ediyoruz. Bugün dersimizde sorgulama operatörlerini göreceğiz. Biz sorgulama yapabilmemiz için select deyimini kullanacağız ve sonra buraya sütunları söyleyeceğiz. From deyimiyle nereden geldiğini söyleyeceğiz. Yani hangi tablodan geldiğini söyleyeceğiz. Bu bizim sorgulama komutumuz. Bir de hangi şartlara göre sorgulama yapacağımızı öğrenmek için where komutunu kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir kalıbımız olacak. Biz daha önce veli bilgi e, tablosu oluşturmuştuk. Onun için mesela select yıldız dediğimde bütün tabloları görüntüleyecek. Bütün sütunları göz-, görüntüleyecek. From diyeceğiz ve tablo adımız da veli bilgi. Tablo adını görüntüleyelim. Evet, şu anda S N O, isim, veli, gelir, adres ve ve öğrenci sütunları adı altında biz kayıtlarımızı oluşturduk. Şimdi ben burada mesela sadece velilerin ismiyle işini istiyorum. Onun için ne yapacağım? Select diyorum. Sütun isimlerini buraya yazıyorum. İsim birden fazla ise virgül koyup ikinci sütunun ismini yazıyorum. From veli bilgi dediğimde bana sadece isim ve veli sütunlarını karşıma getirecek. Şimdi biraz daha genişletelim. Diyelim ki geliri dört bin beş yüzün üzerindeki velilerin isim ve veli bilgilerini. Bakın şu e, tabloya bakıyoruz. dört bin beş yüzün üstünde kim var? Ahmet var ve Cemal var. Benim karşıma bunları getirecek. Diyeceğim ki select tekrar isim virgül veli is from veli bilgi ve şartımızı da where komutundan sonra kullanıyoruz. Gelirimiz, yani gelirin sütununun ismini yazıyorum. Gelir neydi? dört bin beş yüzün üstünde, yani gelir büyüktür dört bin beş yüz dediğimde bana geliri dört bin beş yüzün üzerinde olan isimleri karşıma getirdi. Yalnız dikkatli olun, şuranın integer tipinde olması lazım bu komutu kullanabilmemiz için. Mesela öğrenci tablosundan cinsiyeti kız olan bütün öğrencileri listele diyeceğim. Bakın oradaki bütün öğrencilerinden kasıt select yıldız from öğrenci tablosu. Buraya da cinsiyeti kız dediğimiz için cinsiyet eşittir tırnak içerisinde kız. Kız mı yazdık, kiz mi yazdık?
Evet, kız, hatta büyük. Yani şurası büyük olacak. Büyük K. Yani buraya nasıl yazdıysanız oraya da o şekilde yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Büyük harflerle kız yazdığım için burada da büyük harflerle başlayan e, terimi yazmam lazım. Nokta virgül deyip Enter'a bastığım, pardon arkadaşlar, şuraya where komutunu koymayı unutmuşuz. Yani select yıldız from öğrenci where cinsiyet eşittir çift tırnak içerisinde kız dediğimde bana kız öğrencilerin bütün bilgilerini karşıma getirir. Buraya birden fazla şart da sunabiliriz. Yani ben geliyorum, diyorum ki cinsiyeti kız olan ve on altı yaşın üstünde olan e, öğrenci bilgilerini istiyorum. Diyeceğim ki select yıldız from öğrenci tablosundan al where cinsiyetimiz eşittir kız ve bir tane daha şart ekliyorum. Yaşı on altıdan büyük olsun istiyorum. Evet, yaşı on altıdan büyük olan ve cinsiyeti kız olan öğrencileri listele anlamına geliyor. Enter'a bastığımda evet, yaşı on altıdan büyük olan kızların olmadığını gördüğüm için empty set, yani boş bir veri karşıma geliyor. Biz burada mesela öğrenci isimlerini A'dan Z'ye alfabetik sıralaya göre, sıralamaya göre sırala da diyebiliriz. Mesela onun için ne yapacağız? Select yıldız from öğrenci diyorum. Where, pardon, where değil, order by, order, order by sütunun ismi, isime göre sür, e, sıralasın by A S C. Pardon. Order by isim. İsim isminde bizim bir e, sütunumuz yok. Select yıldız from öğrenci order by ad diyorum ve A S C diyorum. Küçük harflerle de olsa olur. Evet. Biz de arkadaşlar bu sınıfta A'dan başlayacak ve harf sıralamasına göre bu sınıfları, bu öğrenci bilgilerini sıralayacak. Eğer Z'den A'ya yapmak isterseniz, yani tersten yapmak isterseniz select yıldız from A S C değil, bu sefer D E S C diyeceğiz arkadaşlar. Enter'a bastığımda bu sefer Adı Z'den A'ya doğru tersten sıraladı. Sadece e, order by harf sıralaması olarak kullanılmaz. Gelir sıralaması olarak da, yani küçükten büyüğe doğru da sıralayabiliriz. Gelin veli bilgilerin gelirlerine küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Diyeceğim ki select yıldız from veli bilgi order by gelir A S C dediğimde benim velilerimin küçükten büyüğe doğru sıralandığını görüyorum. Tersi de büyükten küçüğe doğru sıralanır. Biz sıralayacağımız yere arkadaşlar limit de koyabiliyoruz. Mesela geliri küçükten büyüğe doğru sırala ama ilk üçünü sırala. Limit üç. Enter'a bastığımda bakın dördüncüyü almadı. İlk üçünü bana sıraladı. Biz biraz daha daraltabiliriz. Mesela bu sefer diyebilirim ki işi işçi olan ya da işi öğretmen olan ya da işi işçi olan e, velilerin gelirine küçükten büyüğe sırala diyeceğim. Diyeceğim ki select yıldız from veli bilgi. Evet, şartımızı koyuyoruz buraya. Where, şöyle biraz yukarı çıkartayım. Şartımız ne? Veli işi, veli işi eşittir işçi olan, yani işçi olanları sırala. Order by neye göre? Gelire göre, büyükten küçükten büyüğe. Enter'a bastığımda veli is, velinin işi işçi olanları küçükten büyüğe doğru sıraladı arkadaşlar. Biz buradaki verilerin değiştirebiliriz de. Mesela ismi Esfer olanın e, Hacivat Mahallesi yazmışız, yanlış yazmışız. Bu Esentepe Mahallesi olacak. Bunu nasıl değiştireceğiz? Bunun için update komutunu kullanacağız arkadaşlar. Update'ten sonra tablomuzun adı, tablomuzun adı veli bilgiydi. Sonra set, setten sonra alan adı, bakın hangi alanı düzenleyeceğiz? Adres alanını düzenleyeceğiz. Adres alanına yeni bir bilgiye gireceğiz arkadaşlar. Şurada neydi? Esentepe Mahallesi diyeceğim. Kimi değiştireceğim? Bakın seri numarası iki olan. Öyle bir şart koşmamız lazım buraya. Diyeceğim ki where seri numarası iki olan bilgiyi değiştir diyeceğim. Evet. Şu an Enter'a bastığımda değişmiş oldu. Hemen bakalım. Select yıldız from veli bilgi Dediğimde Esfer'in mahallesinin Hacivat Mahallesi değil Esentepe Mahallesi olduğunu gördük. Evet arkadaşlar, veri tabanının koşul işlemlerini bu şekilde bitirmiş olduk. Önümüzdeki derste başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.